Günaydın bebek. Nasıl? Güzel uyuyabildin mi gece? Bak, sana çorba getirdik. Nasıl da misafirperveriz görüyor musun?
Bakın, sizi son kez uyarıyorum. Hemen bırakın beni gideyim. Babam bana bu yaptıklarınızı öğrenince sizi yaşatmaz.
Ya geceden beri bize babanı övüp duruyorsun. Vallahi merak ettim senin şu süper babanı.
Merak etme. Beni kurtarmaya gelince tanışacaksınız nasıl olsa. Sonra da o sizi Azrail'le tanıştıracak.
Allah Allah. Ne iş yapıyor güzelim senin şu süper baban?
Polis. Hem de başkomiser.
Tabii canım tabii. Ben de kor generalim zaten. <laughs>
Ha. Bir de Adanalı.
Adanalı mı?
Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Yani başka bir deyişle siz bittiniz oğlum. Bittiniz siz. Size çözün beni diyorum. Ben fahişe değilim. Bana böyle davrandığınız için babam hepinizi mahvedecek.
Sen beni böyle palavralarla korkutabileceğini mi sanıyorsun bebeğim? Eğer senin baban gerçekten anlattığın kadar süper baba olsaydı kızını böyle sokak arası otellere gönderir miydi? Bu alemde kendini böyle ucuz yalanlarla, hayali polis babalarla falan koruyamazsın bebeğim. Senin benim gibi menajere ihtiyacın var. Merak etme. Bundan sonra ben seni koruyacağım. Sayemde çok süper ortamlara gireceksin. Çok süper abilerle takılacaksın. <laughs>
Ya ben yalan söylemiyorum. Evden kaçtım, o nedenle buraya geldim.
Ah, çok iyi etmişsin. Ünlü olmak için mi kaçtın evden ha? Merak etme. Yakında ben seni acayip ünlü yapacağım bebişim.
Hadi soğutmadan iç şu çorbanı. Sonra da bu elbiseyi giy bir dene üzerinde. Olmazsa başka bir elbise getireceğim sana.
Ya ben neden durup dururken bu elbiseyi giyiyorum kardeşim?
Durup dururken olur mu güzelim? Bu gece çok özel bir yeraltı kumarhanesinde süper VIP müşterilerimize tanıştıracağım seni. Eğer karşı koymaya çalışırsan ya da direnirsen tak! Sıkarız bir tane kafana. Götürür gömeriz ormanda bir ağacın altına. Bu güzelliğe çok yazık olur, çok. <laughs>
Baba ne olur gel kurtar beni.
Bebeğim sen hala giymemişsin ama. Yemeğini de yememişsin. Kaldır şunu.
Ben hiçbir şey giymiyorum. Bırakın beni gideyim yoluma. Sizin de babamın elinden kaçıp kurtulmanız için biraz vaktiniz olur böylece ha?
Sana hemen bunu giyeceksin dedim.
Ben de giymeyeceğim dedim.
Ama bu elimdeki silah da giyeceksin diyor. Benim sözümü dinlemesen bile bunun sözünü dinlersin sanırım. Hı? Hadi giy çabuk şunu. Yoksa vurun bacaklarından hayatının sonuna kadar topal gezersin. Hadi giy dedim. Nereye?
Tuvalette giyineceğim. Allah'ım ben nasıl kurtulacağım bu sapıkların elinden ya?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.